Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kılıç modu tanıtacağım. Arkadaşlar bayağı bir kılıç var. Bayağısının bir yapımını bilmiyorum. Bayağısının. Yani şunları göstereceğim. Katman kayısı kılıcı. En güçlüleri. Şundan yapılan kılıç. Yani rengarenk görüyorsunuz. Ağlayan obsidiyenden bir de obsidiyen kılıcı. Yani yalnız arkadaşlar katman kayısı 100 atak 100 atak değil. Sahte yapmışlar onu. Yani bunu da söyleyeyim, yanıma bayağı bir zombi aldım. Güçlerine bakacağız hem de dövüşeceğiz diye. Haydi bakalım köylücüğüm. Sen bir gider misin? İlk kılıcımız bir tane şu mavi item var ya, ondan yapıldı. Ondan yapılıyor. Bu modu da hemen göstereceğim. Yani videoyu bitirince. Şöyle. Yani güçlü. Öyle diyeyim. Kılıç güçlü. Kaç vuruyor bir bakalım atana. 7 vuruyor, güzel. Bir dakika kılıcımıza geçeyim. Çabuk hasar yedi. Yalnız çabuk hasar yemesi kötü. Bu şey onun ismi dedi. Ya Leston. Reston'dan yapıldı. Zaten renginden de anladığınız gibi. Yani renginden de anlayabilirsiniz. Valla minnak geldi bakın. Ben bunu test ettim yapabildiklerimi. Bu çabuk hasar yiyor. Yani güçsüz bir kılıç. Bakın direkt hasar yedi zaten. Diğeri daha dayanıklı. Ve çaçat. Yani diğer kılıçlar daha dayanıklı bunlar. Yalnız onu da belirteyim. Ve bunları kitap falan basamıyorsunuz. Bunları büyüleyemiyorsunuz. Öyle diyeyim size. Yaptıysanız büyüsüz kullanmak zorundasınız. Yoksa şey olmaz zaten. Yalnız kılıç kırıldı. Yemin ediyorum kırıldı. Kırılacak yani. Oğlum kaç zombi öldüreceğim, iyiydi lan. Sen de öldüreyim son. Öyle kırıl. Şimdi kırılabilir. Elle mi döveceğiz biz bunları? İyi tamam, hadi gelin dövelim. Biz bunları dövemeyiz ki. Goleme ihtiyacımız var bizim. Golem kardeşim. Kardeşim. Neredesin lan? Yardım edin. Kimse yok mu lan? Bunu dövüşmek de istemiyorum ha. Ya bir git. Manyak ya.
Ya bir git oğlum, yemek yerine dokunur mu hiç? Ya siz illa dövüş istiyorsunuz ha. Gelin bir bir. Anneciğim. Arkadaşlar biz direkt bence orayı kaybettim, durun. Hemen şuraya gidip diğer kılıcı almak istiyorum. Aa, Ender incisi var ya, Ender gözü, ondan yapılmış bir kılıcımız var. Bunun bir özelliği yok. Ben buna baktım. Tek mi atıyor, bana mı öyle geldi? Evet, tek atmıyor. Zaten 16 onun demeci. Demeci 16 herhalde. Şuradan bakalım, durun. 6 mı? Daha düşük yalnız elmas kılıçla. Bazıları elmas kılıçla aynı. Yani bu mavi odun var ya arkadaş, ondan yapılmış. Hemen hadi bakalım. Ondan yapılmış. 5 vuruyor. Düşük. Direkt kırılır bence. Normalde odun da öyle çünkü. Bayağı koymasaydık iyiymişiz. Yine dövüşmek istemiyorum. İyi. Yapacak bir şey yokmuş. İlla dövüşeceğiz değil mi ya? Hiç dövüşmek istemiyorum. Kılıç hiç dövüşmeyecek ha. Aa, oldu. Helal, kırılmadı. Boş ver. Kılıç uyduruk. Bu uyduruk arkadaşlar. Bir dahaki pembe odundan yapılmış. Çok saçma yine. Az bir zombi koyacağım. Zaten neden diye sorarsanız kılıç güçsüz zaten. Görüyorsunuz. Çat çat. Şöyle gebertelim. Ben o kadar da güçlüyüm. Ne yapıyor? Bücür. Bücür öldü. Bu ne oğlum? Ya ben diyorum. Koyun bana nasıl vurabiliyorum? Diyorum da adam manyak ya. He, en kötü. Direkt çubuktan yapılır. Kendisi bir atak damage'e sahiptir. Direkt kırılır bir kılıç. Bakın fazla atar diyor yalnız. O kadar fazla ki adam full bir vurdum. Yine bir vuruyorum. Oğlum bir tane zombiyi yenecek kadar güçlü değil mi ya? Direkt gebertelim. Oğlum sen bir git. Gitmiyor ya.
Neydi onun ismi ya? Onun ismi ha, şundan yapıldı. Magma bloğundan yapılan bir kılıç güçlüdür. Bir de koyalım şöyle. Bence güçlüdür. Hiç denemedim bunu. Bunu bilmiyordum. Öyle rastgele bloklardan bakıyorum. Oluyor mu diye baktım da. Güçlü kılıç, bayağı güçlü yalnız. Birkaç tane daha koyacağım canım olsun. Diğer kılıcımız ruh şeyine. Ruh bloğu yok. Annem. Şu şeyden var ya. Var mıydı burada? Basalım bakalım bakalım. Yok. Onun ismini unuttum. Dolmuş yalnız canım. Bir kapışalım. Çat çat. Hı. Gelin bile. Ya ya. Çat çat. Kılıç bayağı güçlü yalnız. Ama bayağı ama bayağı güçlü. Bu güçlü mü yani, tatlı değil. Kaç vuruyor? Atak 4. Evet. Ne? Tek atıyor kılıç. Arkadaşlar. Şimdi ben buraya 20 tane zombi koysam 20'sine de tek mi atarım yani? Bakayım. Aa, harbiden tek atıyorum. Ya sahte koymuşlar. Bunu 4 vurmuş sahnesine ama tek atsınlar diyor. Katman kayısını da 100 atak demeci yapalım ama sahte olsun diyor. Oğlum bu kılıç tek atıyor. Bu bayağı ama bayağı bir işinize gelir. Son kılıcımız kötülerden. Ondan sonra onlara geçeceğiz. Şimdi buradaki 64 tane zombi o zaman. O da tek atar. Tabii kaç vuruşluk canı vardır. Bugün tek atmıyor yalnız. Kaç? 7 atak damage'iymiş. Ya arkadaşlar hepsinin atak damage'i yanlış. Onu da söyleyeyim. Hepsi yanlış. Mesela katman kazıyla az önce denediğimiz kılıç sonsuz vurması lazım. Tek attık sonunda. Tamam. Şimdi burada katman kayısımız var. Ve şundan yapılmış kılıcımız var. Katman kayısı bayağı ezik vuruyor.
Ben de anlayamadım. Ben de şaşırdım aslında başta. Ama bu bak ilk gördüğümde ne demiştim söyleyeyim mi arkadaşlar bakın. 100 atak demeyeci mi? Ben herkese tek attım diyorum. Ama bir bakıyoruz hiç tek atmıyor. Nedenini ben de bilmiyorum bakın. Size bir tane bakın. Ne? Diyor. Şaka mı? Ben neden denediğimde tek atmıyordu? Demek ki doğruymuş arkadaşlar. Onu öğrenmiş oldum. Yani katman kayısı doğru söylüyor. Az önce ben neden vurduğumda, yani ben deneyince neden full? Bakın tek atıyorum. Ya setli olsun önemli değil. Tek atıyor direkt bu kılıç. Arkadaşlar bu kılıç zaten katman kayısı tek atacak her türlü. Bunu herkese tek atılır değil mi? Şurada ben bir tane golem görmüştüm. Aa, selamünaleyküm tekiyim kardeşim. Bakın burada şöyle gebertelim şunları bakın. Katman kayısı çok güçlü. Bakın şimdi golem oldu ya, çaktırmayın. Şimdi onu öldüreceğiz. Tünel alacağım. Durun, tünel açacağım. Hayır yeme. Hey. Aha. Ben buranın en güçlü adamıyım. Ne diyor ya bu? Manyak ya. Neyse. Bakın. Şimdi bakın arkadaşlar golem burada değil mi? Bakın. Fokus fokus. Yok golem artık. Nasıl oldu? Ben de bilmiyorum. Allah Allah. Ben bile bilmiyorum yani. Bakın burada sandık. Hı, güzel. Yani ilk baştan için güzel bir sandık vermiş ya. Yani katman kayısına şaşırdım. Çünkü ben denediğimde tek atmıyordu. Bunu hiç denemedim çünkü bunu yapımını hiç bilmiyordum. Yani burada şey varmış. Çat çat. Hepsine tek atıyorum. Ben bazen her şeyi tek atmak istiyorum bakın. Böyle mesela karşımda böyle çok güçlü bir yaratık var ya, Herobrine gibi. Ya da böyle mutant zombi gibi. Yani böyle çat dokunmak istiyorum onları, öldürmek istiyorum. Öyle bir isteğim var benim. Koyalım. Buna geçelim. Alan obsidyen alalım.
He, şimdi durun bir sen, ben şunları bir tek atayım katmanla. 2 dakikanızı bir 10 saniyenizi zombi arkadaşlar, bir 10 saniyenizi alacağım. Tamam, geldim. Köylü öldürdüm. Gel lan buraya, seni de öldüreceğim. Aa, uy. Hepsini öldürdük. Beleş. Katman kayısı adı üstünde. Tek atıyor adam. Adam dedim, pardon. Adamın ya adam ne bak, kılıç tek atıyor. Bu tek atmıyor. Re, re, re. Ama arkadaşlar bu da iki vuruş atıyor. Bu da 16 vuruyor. Ben bunun damage'ini biliyorum. Yani kandırmıyorum. Ben de kandıracaksam olmasın. Geber. Minyakları ben güçlü biliyorum da. Bakın 16. 16. Katman kayısı. Zaten bence şu kılıç vardı ya arkadaşlar. Bu bence tek atacak çok belliydi ya. Bir şey diyeyim mi? Harbiden çok belliydi. Ama kılıcı da gördük. En güçlü kılıç o ikisi. Ağlayan obsidyenle vuracağız. Ağlıyormuş. Ağlayan obsidyen mi? Ya bu mod baya baya bir yanlış vermiş bana. Ben modu denediğimde obsidyen kılıç yapınca bu elimdeki kılıç var ya arkadaşlar, o geliyordu. Obsidyen, ağlayan obsidyenle şuradaki kılıç. Ben de bilmiyorum ama onu. Hep denediğimde ben katman tek atmıyordum. Öyle bir şey var ya. Tamam. Son obsidyen kaldı. Obsidyen de 7 vuruyor, onu da söyleyeyim. Bakın. Evet arkadaşlar, bu da yeni, bakın. Çaçak. Annem sesleniyor. Salonu topluyor. Oha. Ne oluyor lan? Patlama oluştu orada. Ne oldu arkadaşlar? Patlama nasıl oluştu? Creeper falan yoktu. Creeper falan var mı? Ha, ölüyorum. Arkadaşlar. Obsidyen de böyle güçlüler. Bence baya baya bir güçlüler. Siz hangi kılıcı beğendiniz? Söyleyin. Benim beğendiğim bu iki kılıç. Çünkü gelen geçene tek atıyorum. Yani ben full tek atmak isterim her şeye. Böyle boss olsa her şeye tek atmak isterim. Yani ben tek atmak isteyemezdim yani. Yani zombiler. Yani arkada creeper benim önüme yere patlamak istiyor. Ama patlayamıyor, izin vermiyor.
Ya en çok tek atıyor ya. Onu çok seviyorum ya. Şu kılıcı bir kıralım arkadaşlar. Kıralım. Ondan sonra, yalnız arkadaşlar katman kayası bayağı güçlü yalnız. Adam o kadar kapıştık da adamın gıdım canı gitti o kadar yani. Bakın. En çok tek atmak istemişimdir ve tek atıyorum. Arkadaşlar abim konuşuyor arkadan. Bak tak tak. Tek atmak iyiyiz. Birazcık boş yapalım burada. Çat. Aa, elimdeki kılıç gitti. Neyse, katman kayısı var. Katman kayısıyla da azıcık vuralım. Neyse arkadaşlar, bu moda sezon finali vereceğim yarın videoya. Yarınki. O zaman Obsidian, yani bu modu şey yapacağım. O modu koyacağım. Bu modu. Yani denediğim modu. Neyse, video buraya kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. O da bir zil işareti olacak. Onu da tümünü yapın. Eğer bakın abone olmuyorsunuz, ben oradan geliyorum. Neymiş? 4 abone. Birazcık abone olun yani. Like da atmıyorsunuz. Bakıyorum en fazla 5 6 like geliyor yani. Emeğimi boşa çıkarıyorsunuz burada. Birazcık like atmayı unutmayın lütfen. Abone de olmayı unutmayın. Orada zil işaretini de açın. Beni çok mutlu edin. Hadi bakalım, ne bekliyorsunuz? Yani artık yapın şu isteklerimi yani. Bakıyorum hiç kimse yapmıyor yani. En fazla 4 abone. 4 abone ne ya? Birazcık like atın, abone yapın. Burada bir zil işareti var. Bunu da açmayı unutma, tamam mı? Kanki, hoşça kal ve bay bay.